Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve bugün B M W beş yirmi dizeli test edeceğiz. Ama araç nerede? Buradaymış. Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve bugün Caner'le birlikte B M W beş yirmi F onu test edeceğiz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Araç iki bin on iki model ve arkada Sultan'la beraberiz. Geçen testten arkadaşım Camaro'yu beraber test etmiştik. Ve Okan.
Merhaba.
Caner, arabanın teknik verilerinden biraz bahset ya.
Öncelikle şeyi söyleyeyim. Araç iki bin motor. Normal stok beş yirmi dizel. Ee, yüz seksen dört beygir. Ee, kaç? bin dokuz yüz doksan sekiz C C. Sultan arkadaşımıza hitaben.
İnce detaylar.
Eh.
Araçta yazılım yok.
Araç yazılım yok. Boş araba. Ee, dışarıda sadece M paket yaptırdım. Araç normal, e, klasik, e, tamponları vardı. M paket yaptırdım. M jant taktırdım. Onun dışında bir de kaplama var da kaplama önemsiz bir şey. Yani teknik özellik olarak sta- standart stok.
Ee, evet. Süspansiyonlarıyla falan oynanmamış ama Luxury paketinin de üstünde bir araç bu aslında bakarsanız.
Evet.
İç donanımı falan ga- gayet e, başarılı.
Evet.
Ö- ön, ön zaten göğüs göğüslüğü vesaire, e, deri kaplama, dikişleri falan mükemmel
Business paketi var.
Çekelim onları hatta.
ötesi. Koltukları da keza öyle. Yani araç,
Koltuklar maşallah business class koltuğu gibi.
evet, yani
Araç normalde, e, beş içi değil de sadece ebat olarak beş kasa içi olabilir de normalde görünüş olarak, rahatlık olarak yedi
Bak.
tamamen yedi. Evet.
serisi içi. Ee, onun dışında söyleyebileceğim yani her şey var. Geniş ekranı, e, koltuk ısıtma, soğutma, o bayağı bir çok kaç on yedi, on iki ayarlı mı? Ne? Opsiyon işte koltuk var. Ee, aynen on altı tane hoparlörü var olması lazım.
Hoparlörler var bayağı bir.
Kendi amfisi falan var. Hi-Fi.
İncelemenin devamında zaten test ederiz onları da.
Tabii tabii. Ee, onun dışında söyleyebileceğim yani büyük ekran mevcut, evet.
Büyük ekran mevcut. Normal pakete göre.
Yani onun dışında araç tamamen, e, makam aracı olarak tasarlanmış. Tabii ben öyle kullanmıyorum. Yani kullanmıyoruz.
Evet, kullanmıyorsun tabii.
Allah razı olsun.
<laughs> Onu, onu gördük yani, biliyoruz.
<laughs>
Ee, onun dışında yani teknik olarak ya da şey olarak başka bir değiştirdiğim bir şey yok. Ha, yok.
Süspansiyonlar ayarlanabiliyor mu sende? üç kademeli, tek kademe.
Ha, yok, hayır, sadece aynen. Hiçbir değişiklik yapılmıyor. O teknik olarak bir şey yapılmıyor yani arabada. Sadece E S P'yi kapatıp Şahin mod devam ediyoruz yani. Onun dışında söyleyebileceğim, aracın istiyorsanız yol tutuşuyla hakkında şey verebilirim.
Aynen, onun hakkında bilgi alalım senden.
Aracı ben yani gerçekten sınırlarını zorlarım. Yani, e, normal kullanmam.
Çoğunlukla yani.
Daha önce zaten videolarımız var.
Var var, evet aynen.
Takip eden seyirciler onu...
Takip eden seyirciler olursa görebilir zaten orada. Yani hep sınırları zorlamaya çalışırım yani. Allah'a çok şükür. <laughs> Nereye gireceğim birden şey yapayım. Allah'a şükür şu ana kadar bir kazanmazam da olmadı. Yani sınırlarında zorlarım. Araç e, virajlara girdiğinde ağırlığından dolayı e, bin yedi yüz kilo araç bu arada. E, önden bir kayma yapabiliyor. Şey olarak normal hızlı girdiğinde. Mesela önden çekiş arabayla bir kıyaslanamaz zaten. O yol tutuşu yok yani.
Sen buna bir çözüm bulmuştun ama.
Ben buna bir çözüm buldum. E, araç arkadan çekiş ve önde ağırlık olduğu için e, mesela normalde teknik verilerde önlerde diyor otuz üç bas. Ben otuz iki basıyorum, otuz bir basıyorum. Arkaları daha rahat yanlamak için otuz beşe yükseltiyorum, otuz dörde yükseltiyorum. Hem yol tutuşu sağlam oluyor. Yani bilmiyorum, arkadaşlar illaki e, kullanmak ister böyle.
Vallahi.
Kardeş yok, yedik biz herhalde ya.
Yiyeceğiniz mi?
Kardeş bu çekiyor değil mi şu an?
Bitti de ben de
Çekiyor
Bak boşa
bitti
çekiyor.
çek.
Bir tane daha.
<laughs> Sonra eve gidelim, videolar yok.
<laughs> Aç, aç herifler.
Açız, yiyoruz. Yer misiniz? Karam var bak. Oo, üç dört tane var hem de.
Ver bize de.
Al al. Oo.
Kardeş reklam yok karam.
Karam reklam yok. Gönder gönder.
Ha tamam.
Yiyelim.
Karam'ın reklamı serbest. Ama Karam'ın bu arada reklamları çok güzel oluyor.
Bunlar araya geçeceğiz.
Çok seviyorum.
Karam yiyin. B M W'de karam yemek çok keyifli.
Artı on yol tutuşu.
<laughs> Aynen.
Ürün yerleştirme mevcut.
Caner şimdi e, aracın senin yüz yetmiş binde ama yani sanki böyle yirmi bindeymiş gibi duruyor. Ve hani inanılmaz temiz yani, e, bunun için ekstra bir çaba sarf ettiniz mi yoksa e, hani aracın gerçekten kalitesini mi anlıyorsunuz burada? Yani e, kullanıcılara nasıl bir e, bilgide bulunmak istersin?
Ben şöyle söyleyeyim, yani çoğunlukla şimdi e, şoför tarafından kullanılır açıkçası araç.
Aha, aha.
Yani illaki ben de kullanıyorum, şey yapıyorum da mesela
Ama şoför koltuğunda bile hani yüz yetmiş bin olmasına rağmen ga- gayet yeni duruyor. Hani hiçbir buruşma vesaire yok.
tabii tabii
Bir direksiyonda yıpranmalar var. O da herhalde pedal
tek direksiyona tabii
O yıpranma da ka- parlamış sadece yani.
uzak
he, yani soyulma var, bir yüz,
Evet, ince.
yüzüklerden.
yüzük müzük şey yapıyor. Bir de bu vites topusunda biraz oldu. Onun dışında yani ben araçta özellikle bir şey yaptığım yok. Aracın kalitesi zaten belli oluyor. Ee, bir de eskiyecek bir şey yok. Mesela şu göğüslük falan daha demin de konuşmuştuk.
Evet, diğeri.
Deri kaplama. Herhangi bir hiçbir şey olmuyor. İz bırakmıyor. Silyon geçiyor. Yani ee, kalitesinden kaynaklanıyor.
Ya bu da aracın kalitesinden kaynaklanıyor zaten. Yani B M W kalitesini hakikaten hissettiriyor.
Kapı kollarının içleri bile çizilmemiş yani.
Tabii evet.
Normalde araçların çizilir.
Ya buralarda zaten hep ayrı bir değişik yani. Normal plastik değil bu.
Aynen öyle.
Yani ben onun farkındayım.
Evet.
Gerçekten.
Arkalar da öyle. Koltuk ar- arkaları falan çok daha kaliteli yani.
Evet yani şey olarak söylemiyorum.
Adamlar yapmış.
Ee, yani imkanınız varsa yani imkanının ne geliyorsa en üstünü almak lazım bence.
Doğru.
E tabi bu da o araçlardan bir tanesi.
Yani evet. Ee,
Zaten arkada biz inanılmaz rahatız şu an Sultan'la yayıla yayıla evdeymişiz.
Vallahi karamı da yedim, uyuyacağım birazdan.
aynen. Mesela benim boyum bir doksan. Yani genellikle ben yatarak kullanmayı severim arabayı.
<laughs>
Yani böyle uzun şey yaparım.
Ve şu an zaten evet koltuğunu hiç ellemedin, ona rağmen rahatız burada. Hani ön iki koltuk da bayağı geride.
Evet, Sultan'ın boyu da bir yetmiş beş var mı Sultan?
yetmiş beş mi? seksen bir mi?
Özür.
bir seksen bir, yetmiş beş sağ.
İyice küçülttü.
Sağda dur lütfen.
<laughs> Ee, yani çok rahat sığabiliyor.
yedi seksen dört.
Uzun yolda kullanıyoruz biz daha çok aracı. Yani her türlü yola geliyor. Ben bununla her istediğim hareketi de yapıyorum.
Ha.
Performans olarak e, sınırların üst düzeyinde bir araç. yüz seksen dört beygir motoru gerçekten yani etkileyici bir araç. Kesiyor yani. Sultan'ın mesela Camaro'dan da iniyorsun şey yapıyor. Tabii onun kadar şey yapmıyor. Ama kısa mesafelerde şey olsun, ben Sultan'ın kolaylıkla trafikte arkasından ayrılmıyorum yani.
Evet.
Arkasından geliyor.
Peki hani bu kadranın tamamını görebiliyor musun uzun yolda? Tamamını oturuyor mu araç?
Düz yolda
Kadran bu arada iki yüz altmış.
Standart B M W'nin normal hepsinde iki yüz altmış yani.
yani kadran evet standart her şeyin bir altısında da iki yüz altmış, şeyinde de iki yüz altmış.
E, e, en paket değilse kadran aynı hepsinde.
Evet. Ee, sınırlama benim yani iki yüz otuzda geliyor gibi.
An-
Yani devir oluyor ama gitmemesi neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Düz yola çok rahat iki yüz otuzu vuruyorum.
Anladım. Onun üstüne çıkamıyorsun.
Yazılımsal olarak kesiyordur zaten araç orada.
Ama evet ama yol, yolun eğimine göre iki yüz kırka da dayadığım oldu ama iki yüz elli iki yüz altmış bunlar çok büyük değer bu araba için.
Olabilir. Yani.
Gitmiyor yani.
Aha, aha.
Yani yay belki açtırmak lazım o yüzden.
Motoru zorlamış oluruz. Böyle daha iyi.
Yani tabii açıkçası yani benim de ihtiyacım olmadı.
Çünkü bu araba...
Ben sadece benim evim e, günde yüz kilometre kesin yolum var zaten benim git gel.
Oo. Peki şimdi zaten çok sık kullandığınız için dizel tercih etmişsiniz anladığım kadarıyla.
E, evim uzakta benim biraz şehir dışında. Tabii ki tabii ki.
Şimdi e, yine soracağım. Hakikaten yakıt tüketimi ben sana sorduğumda inanılmaz bir rakam söyledin bana.
Evet.
Böyle bir araba için bin yedi yüz elli kilo kuru ağırlığı var bu aracın.
Evet.
E, ve hani iki bin motor olmasına rağmen inanılmaz bir yakıt tüketimi var. Yani beş buçuk litre falandan bahsetti bana.
Evet. Ben hala inanamıyorum yani.
Bir de hep yüksek devirde habire sıkıştırıyorsun aracı.
E,
Evet, evet ben yani
ve sürekli Caner yani hayvan gibi kullanıyor. <laughs>
bakın ben şu an şu anda doksanla gidiyorum.
İncelemenin zaten devamına gelecek o sahneler.
Ve şu anki yakıt tüketimimizde şaka gibi bir rakam veriyor.
üç nokta yedi anlık.
Bu nasıl <laughs> Clio ile aynı
Clio. Clio.
Clio daha fazla yakıyor.
yakıyor neredeyse.
Bende bir de Captur var. Benim o e, şeyde e, benim bir de yolum uzun olduğu için ben o aracı da ayrı kullanıyorum.
<laughs>
E, o benim ortalamam dört nokta sekiz onda.
Oo.
Ama ben bunda gidiyorum yine dört buçuklarda falan gidiyorum yani. Bunda daha az yakıyorum.
Yani ki hem konfor hem yakıt tüketimi az
Tabii ki tabii ki.
Her şey kesinlikle çok
hem güçlü, yani her şeyin bir arada toplandığı bir araçlardan bir tanesi zaten.
Evet.
Bu sekiz vitesin işte e, sekizlerinin avantajları bunlar.
Evet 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 aynen öyle.
Ya gerçekten mükemmel bir araç. Hem şeydeki yakıt tüketimini de söyleyeyim ben size. İstanbul'a git gel benim e, beş nokta sekizlerde gidiyordum. yüz otuzdan aşağı inmiyorum.
Şehir içine de girdin değil mi?
Şehir içine de girmiyorum tabii. Şeyde Bursa'ya giriliyor, uğramıştım o zaman. Yani yüz otuz yüz yirmiden aşağı inmiyordum. yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi.
Çok
Aha. Gayet iyi bir yakıt tüketimi.
O beş nokta sekiz. Şehir içine girersem yani maksimum altılarda falan zorlamazsam, sakin kullanırsam. Onun dışında çok sıktığımda aracı sekiz buçuk dokuzu Görmedim diyebilirim yani.
Anladım. Gayet gayet.
Peki bu kilometrelere kadar hiç böyle bir kronik sorun yaşadın mı motor hakkında?
Kronik sorun e, yok.
Aksamlar, alt şasi falan.
E, aksamda hiç sıkıntı yaşamadım. Tek bunlarda kronik sıkıntı şu şeylerden, kapı kollarından biraz hava alıyor.
Oralardan ses geliyor.
Aynen yüz, yüz yok, hiç
Engellenemiyor mu o?
Evet.
engellenemiyor. yüz yirmiden sonra filan e, şey yapıyor yani.
Biraz sekiz seksen zaten. Elini tutuyorsun ama geliyor.
Şu an seksenle gittik geldik, hiçbir şey yapmaz.
Ses geliyor binince.
Bir de muhasebesi çok iyi.
Şeyler konusunda bilgi sahibi misin kanka? Bakımlar ne kadar tutuyor bunun? on beş binde bir, doksan binde bakımlar falan.
Yani geçirecekler zaman. Arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Ee, eğer B M W aracınız varsa, yani bayinizde bir tanıdığınız yoksa, açıkçasını söyleyeyim, biraz kurnazlık yapıyorlar. Bu arabaların yurt dışında yani en az yirmi binde bir periyodik bakımları var. yirmi bin olur, otuz binde bile olabiliyor yani, otuz binde. Bizimkiler on bin kilometre sonra hep bir planlıyor.
Yoksa garanti gidiyor muhabbeti zaten giriyor.
Tabii tabii. Adamlar kendileri ayarlıyor zaten bilgisayardan, ne zaman diyor on bin kilometre sonra enterlıyor, servis uyarısı çıksın. E, adam da ne yapıyor? Getiriyor yani, bir sıkıntısı var diye. Bizimkiler genellikle öyle yapıyor. Siz söyleyin, deyin benim arabamı otuz bin kilometre sonra hep programlayın. Yani gerçekten ee, az bir miktar değil.
Gerçekten var mı öyle bir muhabbet yani?
Var tabii ki.
Peki periyodik bakımlarının maliyeti ne kadar?
Tanıdık olunca
Ya bu gene yani e, normalde
Mesela üç serisi için ortalama dört yüz beş yüz lira civarında oluyor. Hani beş kasanın ne kadar oluyor? Hani yirmi
ya bizimki yine biz en az bir yedi yüz sekiz yüz lira veriyoruz zaten. En az bin liraya kadar geliyor yani. bin lira diyelim.
tabii o bir ilk Bismillah <laughs> şeyi yani.
Evet, o girişi. O öyle bir kapıdan girerken zaten bin liraya veriyorsun.
Beginner paketi
Evet. M dört, M beş, bilmem ne M altı. Bir böyle gırtlaktan bir ses geliyor, böyle değişik bir sesi geliyor. Böyle incesi oluyor, bilmiyorum, kulak tırmalıyor. Benim pek hoşuma giden bir ses değil açıkçası. Ama Mercedes'lerdeki A M G sesleri
Evet.
ya da E altmış kasadaki V on motor.
bildiğin felaket bir şey ya. Bak mesela eski atmosferik motorların sesi çok hoşuma gidiyor B M W'lerin.
Çok fena. Ben de zaten bu dört yeni M dördün sesini
Bu turbolar, turbo olaylara girince bilmiyorum, benim ses hoşuma gitmemeye başladı B M W'de.
mertlik gitti seste.
Evet.
Ama zaten kim M altı bile alsak bizler Türkler hep bir şeyler yapıyoruz yani. M altının egzozunda bile oynama yapıyoruz.
Egzoz değiş.
Biz nasıl seviyorsak o şekilde.
Aynen öyle.
Ondan sıkıntı yok.
Yani stok, stoklar için konuşuyorum ben.
Sıkıntı egzoz. Hı.
Söküyor adam katalizatörü zaten.
Abi dizel, dizeli bile.
Aynen.
Abi dizeli bile elliyorlar ki yani sonuçta.
Bir düz boru geçiriyor.
Aynen ya. Downpipe falan yapıyorlar.
<laughs>
Evet.
Dizel partiküller filtresini kaldırıyor.
Dizel lan araba.
Dizelden çıkmayan ses çıkıyor yani.
Aynen.
Leş gibi duman atıyor.
Aa, simsiyah kamyon gibi.
Ya o da zevk tabii. Şimdi ses çıksın istiyorsa adamın.
Yani.
Ben de şeye karşıyım ya. O kadar son model araç almışsın, arkadan kara duman çıkıyor böyle.
O yanlış tabii ya.
Bozuk araç gibi.
Bilmiyorum ya.
Evet.
Ya hoş bir görüntü.
Evet, Caner birazcık limitleri ve
Az önce Caner'le konfor hakkında konuştuk aracın ama daha yakından da size gösterelim hatta onu. Mesela benim bacak mesafesi gayet rahatım. Hatta şöyle bir el giriyor. Caner zaten en sonda oturuyor değil mi?
Yo daha yani biraz da arkaya kadar gidiyor bu, yatak oluyor da.
Daha var mı geriye doğru yer? Sultan
Ben de buradan göstereyim size isterseniz. Bu şekilde. Yine arkada rahat oturuyoruz. Bu şekilde.
Gayet geniş. Değil mi Sultancığım?
Çok güzel.
Yani araca rahat beş kişi rahatça oturabiliyor.
Rahatça oturabiliyor.
Hiç sıkıntı, uzun yol yapabilir.
İş sıkıntı, uzun yol yapabilir.
beş serisi kıvamında dediğimiz buydu.
yedi serisi.
Şeyde.
Yok yok.
He, kamerada.
Camaro'da benim sahne vardı ya, araçtan zor çıkıyorum öyle.
He. Ve onda yani bunda kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Yani tamam normal beş serilere de e, bu kadar şeydir geniş ama yani rahatlık konusunda bu biraz daha ağırlık basar yani opsiyonlu olduğu için.
Kardeş fren mesafesi, fren özellikleri falan hakkında da bir şeyler söyle istersen.
Hmm, araç yani frende iyi. A B S falan çok iyi tutuyor. Ee,
Güven veriyor mu sen?
yani ben şu ana kadar bir sıkıntısını yaşamadım. Yani onun için bu kadar rahat basıyorum zaten. Yani gü- sıkıntı olsa basmam zaten. Yani
Bok da çıkabilir çünkü.
bu hafta çıkabilir yani. <laughs> Sonuçta
<laughs>
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
bilemeyiz yani. Yani yol ama gerçekten e,
Ben de iki kere çıktı. <laughs> Hıyar çıktı. <laughs>
yani bizim e, Türkiye'mizin belirli yerleri yani yollarımız çok iyi değil.
Kaymak asfalt çoğu yerde zaten mevcut.
Kaymak asfalt yani e, o bizim için ideal oluyor. Böyle yanlamalar bilmemleri böyle.
Ama kaza açısından çok kötü bir şey çünkü
Kaza açısından gerçekten yani tamam biz şaka maka konuşuyoruz öyle de yani gerçekten vahim bir durum.
Allah korusun.
yağmur yağdığında da çok kötü. Hiçbir araba durmuyor.
Tabii ki yani o anda ben araba sürmemeye çalışıyorum açıkçası. Bu bir de yağmuru ilk yaptığı zaman to- yani e, yol yolun üstündeki toz çamura döndüğü zaman araçlar zaten hiç tutmuyor.
Hı.
Direkt yani benim E S P falan aktif halde olmasına rağmen götü başı oynatıyorum yani. Ses sistemini deneyelim mi?
Deneyelim kanka.
Sonuna kadar açacağım. Ee, gerçi hoparlörden şey mikrofondan sıkıntı olur mu?
Alır alır.
Ha.
Çok çok
Alır gayet. Yani yırtılmayacak zaten ses kesinlikle.
Mesela hiç e, amfisi olduğu için aracın kendi toparlıyor sesi.
Tabii yırtılma yok yani.
Evet, hiçbir böyle bozma şey falan yok.
Flesh of my flesh, come with me. Hail Mary, run quick, see what we have here.
Şu an son.
Bir de şey özelliği var yani bu U S B'den falan e, direkt e, flash bellekten şarkıları falan aktarıyormuş kendi beynine.
Doğru söyle.
Çok güzel.
Evet, onu da söyleyeyim. on,
Bluetooth
İstediğin U S B'den.
on iki tabii hepsi var.
var mı bunda? Bluetooth.
Bluetooth'u e, şeyi o kadar zaten.
Ben U S B veriyorum, kopyaladığım diyor.
<laughs> Başka bir şey.
<laughs> Yok, bu e, profesyonel navigasyon olarak geçiyor.
Şarkıların hepsini aktarıyor kendi hafıza kartına arabanın.
on iki gigabayt kendi hafızası var.
Şarkıları öyle aktarabiliyorsun.
Şarkılar istediğin zaman oradan aktarabiliyor.
C D'den kopyalayabiliyor.
C D'den alıyor, evet.
Oba.
E, D V D film oynatabiliyor.
Tabii giderken oynatmıyor. Onu kırdırmak mı ne lazımmış? Benim hiç ihtiyacım olmadı.
Evet, dikkat dağılıyor diye çok.
Sürücü tabi bakmasın diye.
Evet.
Evet, Mercedes'te de öyle. S. En azından üç yüz ellide gördüm.
Evet, sizin yedide de öyleydi.
yedide de evet.
Televizyon fonksiyonu var mı? Sadece film mi oynatabiliyor?
Ee, televizyon fonksiyonu yok. D V D'de oynatabiliyor sadece. Bir kere denedim onu da oynattı ama yani giderken bir anlamı olmadığı için şey uğraşmadım yani.
İki buçuk üç senedir bu arabayı sürüyorsun Caner.
Evet kardeşim.
B M W'nun açılımını biliyor musun?
Aynen öyle.
Ee, bir neydi? Ba Baug- Baugen
Neydi, ben sana soruyorum. Ya bir dakika.
Bayerische Motorenwerke.
<laughs> Bir dakika.
ne dedi?
Bayerische
Niye söylüyorsun abi?
Hayır, hayır,
Motorenwerke.
Ha işte.
yirmi senedir B M W diye bir araba tanıyorsun.
Kardeşim ben ne yapayım ben? Tamam bir kere bir kere hayır.
Hayır, bir Google'a yazar insan yani.
Yazdım canım bir kere bir kere öğrendim ben, bir daha ne yapayım ben onun şeyini?
Ben Camaro'nun anlamını arıyorum, hala bir şey bulamadım.
Açsın baksın bir daha merak eden.
Bavyera motor fabrikaları.
Evet.
Bavarian Motorworks.
Almancası dur.
Babam
Evet.
Almancasını alalım Cevat.
Bayerische Motorenwerke.
Ya aynen öyle.
eyvallah.
Eyvallah. Anladınız değil mi?
Bir daha böyle yavaş söyler misin?
Herkes biliyor. Ar in arabadan.
Yavaşça böyle güzelce.
Bayerische Motorenwerke.
<laughs> Çok
Anladınız değil mi?
Evet.
çok güzel.
Bavarian Motorworks.
Peki B M W nasıl söyleniyor Almanca? Kısaltılmışı var mı?
B M W.
Yani. Ben bir de şeyi söyleyeyim. Ee, farları çok güzel aracın. Hani gerçekten gece filan felak.
Şimşek gibi çakıyor diyorsun.
Bir de bir selektörü var.
Evet, selektörleri çok güzel.
Çekil yoldan ben geliyorum diyor.
Ya ben önümde araba yok.
B M W'nin
Ben hala selektör yapmaya çalışıyorum. Böyle hoşuma gidiyor yani ya.
evet, gerçekten.
Evet arkadaşlar, Caner'le incelememizin sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve takipte kalın.